Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü evimizin misafiri peperomia, yani zümrüt dalgası çiçeği. Peperomia çiçeği yapraklarının güzelliğinden dolayı ve bakımı oldukça kolay olduğu için en yaygın e, yetiştirilen, e, bakılan süs bitkilerinden biridir. Yuvarlak yaprakları, büyük etli, dolgun yaprakları parlaktır. E, bazı türlerde de yapraklar koyu yeşilken bazı türlerde alalı bulalıdır arkadaşlar. Yani binden fazla türü içerisinde barındırır. Peperomia çiçeği aydınlık ama direkt güneş almayan ortamlarda büyür. E, güneş ışığı bitkinin yapraklarını yakar. Direkt güneş e, ışınına maruz kalırsa. E, yetersiz ışık da yine e, bitkinin büyümesini durdurur, duraklatır. Peperomia çiçeğini sulamadan önce toprağın en az yarısının kuru olmasına dikkat edin. Fazla sulama e, bitkinin çürümesine neden olacaktır. Yani köklerinin çürümesine neden olacaktır. En iyi sulama yöntemi ise e, saksının tabak kısmından yapılan sulama yöntemidir arkadaşlar. Birazdan onu yapacağız. Saksı altından sulama tekniği yaprakları kuru tutacağından bitkiyi olası hastalıklardan da korumaya e, sebeptir. Oda sıcaklığındaki ortamlar bu bitki için idealdir. Yine e, serin ortamlar bitkinin yapraklarının e, zarar görmesine sebep olabilir. Peperomia çiçeğini e, kökten ayırma yöntemiyle e, çoğaltabilirsiniz ya da e, saplı yaprakları e, kesilerek e, yine onları da e, suda bırakıp suyunu da iki veya üç günde değiştirerek köklendirip direkt e, toprağa ekerek de çoğaltma işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Peperomia çiçeği çiçek açar mı? Evet açar. E, minik sarı kahve tonlarında kuyruk şeklinde minnacık e, çiçekleri olur ama bu çiçeğimiz zaten e, yapraklarıyla, etli yapraklarıyla e, ünlüdür. E, o nedenle daha çok e, yaprakları için beslenir. Peperomia çiçeğinin toprağı ise verimli toprakları seviyor ve geçirgen toprakları seviyor. Benim kullandığım ise bu çiçek zaten bana annemin hediyesi, kardeşimden hatıra diyebilirim. Kullandığımız çiçek toprağı ise köylerde söğüt çürükleri denir arkadaşlar. Böyle söğüdün alt kısmında olur ve onu belirli dönem e, kadınlar toplar, e, o şekilde kullanır. Geçirgen hafif bir yapısı var. E, ayrıyetten ben e, dibine de e, çay posalarını döküyorum. E, o şekilde kullanıyorum. Sizler e, verimli toprak tercih edebilirsiniz. Perlit, kum, e, yosun, e, çakıl e, karıştırabilirsiniz. Toprağını oluşturabilirsiniz. Peperomia çiçeği evde çocukları ve hayvanları olanlar için söyleyelim, zehirli midir? Peperomia çiçeği herhangi bir toksin veya zehir içermez arkadaşlar. Çünkü benim de kedilerim sürekli yapraklarını böyle yemek istiyor. Bazen yiyor, bazen koparıyor. Herhangi bir zehir içermez. Onu da hatırlatalım hayvanseverler ve minik çocukları olan abonelerimiz için. Aynı zamanda evdeki havayı da temizliyor. Peperomia çiçeğimizin budanması ise türlerine göre değişiklik gösteriyor. Mesela benim elimdeki e, boyut olarak da baya baya büyük. Çünkü çoğu e, peperomia çiçeği daha bodur şekilde en fazla otuz santim civarında olabilir. Bine yakında e, tür içermektedir. E, benim çiçeğim e, kedilerimden dolayı zarar e, gördükçe e, o zarar gören e, yaprakları kesiyorum. Budama da çok yapmıyorum. E, kırılırsa falan onu e, köklendirmek için e, suya alıyorum arkadaşlar. Onun dışında eğer budamak istiyorsanız e, sürgünlerine zarar vermeden makas yardımı ile de budama yapabilirsiniz. Peperomia çiçeğimizi e, yaz ve e, bahar aylarında gübreleyebilirsiniz. E, sonbahar ve kış aylarında buna e, gerek yoktur. E, ben doğal gübre taraftarıyım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Muz yedik. Onu atmıyoruz arkadaşlar. Kavanoz içerisine bırakıyorum. İçerisine su koyuyorum. E, bu arada suyumuz da dinlenmiş oluyor. E, ve e, o şekilde kullanıyorum. Doğal e, potasyum içeriyor biliyorsunuz. Direkt gübre olarak kullanabilirsiniz. Yine e, suyunu minik e, sprey şişelerine koyarak yapraklarına özellikle yaz aylarında sıkabilirsiniz nemlendirmek için. Bunu da dipnot olarak e, bırakalım buraya. Ayrıca direkt çeşme suyu da çiçeklerimiz için kullanmıyoruz. E, oda sıcaklığında ve dinlenmiş suları tercih ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu güzel çiçeğimizin yapraklarının da parıl parıl parlaması için ben e, Hemen bir şişe hazırladım. Şişenin içerisine ne koydum onu da şöyle söyleyeceğim. Şöyle küçük bir sprey şişem var. Yarım limondan daha az limon sıktım içerisine ve dinlenmiş ılık su. Şimdi bunu şöyle makyaj pamuğu ile yapraklarının tozunu alacağım arkadaşlar. Hem nemlenmiş olacak, C vitamini alacak, hem de parıl parıl çiçeğimiz yaprakları parlayacak. Yine muz e, suyunu da yazın sıkabilirsiniz. Kışın da sıkabilirsiniz. Şöyle birini temizlemek istiyorum. Bakalım bu arada pis mi yapraklarımız, ona da bakalım. Yok, çok fazla da pis değil. Evet, birazcık toz var şu kısımlarda. Bunu da yapabilirsiniz. Yaprakları zaten dayanıklı. Çok zarar vermeden temizlemeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde parıl parıl peperomia çiçek yaprakları olacaktır. Evet, ben şimdi şöyle hepsini temizlemeye çalışıp geliyorum son kez görmek için. Evet, yapraklarımıza da kürümüzü uyguladık. Hem yapraklarımız tozdan, kirden arındı, hem de güzel bir görüntüye sahip oldu. Hem de yapraklarımızı da beslemiş olacağız arkadaşlar. C vitamini ve nemlendirmiş olacağız. Bu arada yap, çiçeğim benim oldukça uzun. Boyut olarak belki altmış santim vardır. Böyle yere dökülüyordu. O yüzden ben şöyle toplayıp şimdilik bakın şuradan da bağladım şerit yardımı ile. En kısa zamanda birkaç tane çıta ya da ağaç dalı bulup e, takmam lazım. Çünkü böyle yaprakları da hava almıyor. E, zarar görmüş yaprakları da temizledim arkadaşlar. Bakın kedilerim böyle ısırıyor. Bunları da aldım ama e, suya koyacağım. Eğer e, köklenirse çoğaltma işlemi de yapacağım.
Evet, sizler de çiçek seviyorsanız ama çok zamanınız yok, çok aşırı bakım isteyen bir bitki istemiyorum diyorsanız peperomia bitkisi tam sizin isteğinize göre. Üstelik e, zehir de barındırmıyor. Eğer evinizde hayvanlarınız varsa, yani can dostlarınız, çocuklarınız varsa herhangi bir sıkıntı olmaz. Ee, üstelik hem evinizin havasını temizliyor hem görüntü olarak da muhteşem. Sadece birazcık su istiyor arada, sevgi istiyor. Onun dışında size çok güzel görsel olarak geri dönüyor arkadaşlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. E, kürleri denediğinizde e, memnun kalırsanız yorum kısmına yazarsanız ben de çok çok sevinirim. E, sizler de benimle bilmediğim bilgileri paylaşabilirsiniz yorumlar kısmında arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. Çiçekli günleriniz çok çok olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.